Merhaba arkadaşlar, bu özellikle Critical Critical Strike oynuyoruz arkadaşlar. Buraları geçtim ben. Bro. Topla dedim. <clears throat> Çık dedim. Hmm, bunu çık dedim. Devam et. Tamam. Bu ne? Bir dakika. İşte. Ya kardeş bir dur be. Tamam anladım. Ya abi oğlum ben birinci gün, ikinci gün, üç, üçüncü gün, dördüncü gün falan diyor bu. Abi ya ama. Ya çıktım. Oğlum ben beş seviyeymişim. Ana ben bu oyunu çok eskiden oynamıştım. Ölüm beş. Öldürmeler yüz altmış bir mi? Vay anasını. Ben bu oyunu eskiden oynuyordum arkadaşlar. Bakalım onu bir deneyelim işte. No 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 no. Ben bunu eskiden oynuyordum, hatırladım. Ama çok eskiden ya. Bir kaç yaşındayken lan? Bir beş yaşındayken oynuyordum. Evet oynuyordum ya. Okey. Aynen oynuyordum ben bunu. Şimdi başladık. Arkadan sıkıyor beyler. Koru lan. Oğlum değişmiş sanki ya. Bu ne lan? Benim öyle bomba mı var? Ha. Türk var, Alman var. Nereden sıkıyor lan bunlar? Şu bombayı bir attım o. Hop. Okey. Burada var, şurada var, şurada, şurada. Ölme, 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 ölme.
Tamamdır. on iki öldürme kaldı. Tamamdır. Buraya da. Tamam. Mermi değiştir. Silah nerede lan? Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Oğlum ben bu oyunu özlemişim ya. Gel gel. Şunu al. Gel anasını. Zafer. Onlar daha dokuz kişi öldürmüş. Ben hiç ölmedim ha. Sağ olasın birader. Teşekkürler. Birinci olmuşum. on beş kille. Ama daha başlangıç olduğu için daha beş seviye. Gitgide zorlaşacak. Okey tamam. Cephaneliğe gidelim. Silahlarda ne var? Önce bir ona bakacağım. Keskin nişancı, pompalı, özel, no, tüfek. Skin yok mu lan bunun? Yokmuş. Bu ne lan? Var da niye bana? Kardeşim para yok. Var. Al. Yapıştır. Tamam yapıştır. Yapıştır. Yapıştıramam gitti ya. Orada çok var birader. on tamam. Bak bu çok istemiyor. Aynen bayağı çok istemiyor ya. Tamam çık. Görevlere girelim. Topla. Topla. Buna topluyoruz. Bunu da topluyoruz. Tamamdır. Burada ne var?
Benim kırk mermi biter. Evet. Bedava lan. Bedavaya hemen alırız. Bakalım burada. İyi. Bu ne lan? Yok. Yok. Evet canım. Evet, ben onu alacağım. Bunun ne? Yok. Varmış da. Bunu alıyoruz. Bunu alıyoruz. Açtık. Buna bir dakika, kaç nakit çıktı görmedim. Kaç nakit çıktı? Kötü. Tamam tamam. Oğlum ben niye bunları açmamışım? Bakıyoruz. bin dokuz yüz çok güzel. Lan ben niye bunları açmamışım? Okey. Güzel. Tamam. Tamam birader ben... Bak çık. Cephanelik. Sıralara gel bakayım ben. Skin'i mi açtık biz? Ben bunu nasıl açtım? O yeni. Keskin nişancı. Aynen birader. Oğlum be bit be. Kanka bir bit be. Buna skin geldi mi ya çok. Bak bunu yükseltirim, bu çok istemiyorum. Bayağı fazla istiyormuş. Tamam ya, savaş yapamadık. Başla. Bir tane Türk yok ya. Hadi takım ölüm maçı. Maçı. Başla. Tamamdır. Sen ne yapıyorsun birader? Merhabalar. Olmuyor. Merhabalar. O ne biçim eğiliş lan? Merhabalar. Merhabalar. Merhabalar.
Merhabalar. Merhabalar. Şuna bak. Merhabalar. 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 Ana. Toplam altı kere öldüm. Benim bıçağım. Bekle şimdi o gözünü var ya senin. Gel bakayım, kim bana sıktı lan? Kim bana sıktı lan? Sen değil mi sen? Yok lan o değil. Bekle lan, seni de şimdi öldüreceğim. Bekle oğlum, sen bekle. Geliyorum lan. Bye bye. Gel buraya, gel gel. Merhabalar. Evet. Arkadaşlar bu videonun daha sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.